Şu an merkez ofisimiz Kartal'da. Kartal Dumankaya Vizyon'da merkez ofisimiz ve Ar Ge merkezimiz var orada. Düzce'de üretim fabrikamız var. Deterjan kimyasalları üretimi yapıyoruz orada. Farklı kendi ürünümüz olan ürünler var, ham maddeler var üretimini yaptığımız. Önümüzdeki dönemde de şurada görmüş olduğunuz Gosp'ta bir fabrikamız açılacak yılbaşından itibaren. Ee, yaklaşık yüz yüz yirmi kişilik bir ekibimiz var. Komple satış, satın alma, üretim, e, muhasebe, finans hepsini kattığımızda yüz yirmi kişiye yakın bir ekibimiz var. on beş kişilik bir satış ekibimiz var. Ben de satış ekibinin içerisinde çalışıyorum. Ee, Kale Kimya'da havuz kimyasalları, gıda kimyasalları ve ilaç kimyasalları bölümüne bakıyorum. Her yıl yeni ürünler bünyemize kataraktan ilerlemeye devam ediyoruz. Gıdada çok yeniyiz. Gıdada yeni bir başlangıcımız var. Yeni bir distribütörlüğümüz var. Buna yeni ürünler eklemeye çalışıyoruz. Yeni projelerimizden birisi o aslında. Ben de gıdanın içinde olduğum için öyle devam ediyoruz yani. Fuar çok güzel geçiyor. İki gündür çok yoğunuz. Biraz arkada olmamıza rağmen gayet güzel. Hiç boş kalmadık. Şu an biraz boşluğumuz oldu.
Çok güzel.
Gayet güzel geçti. Yurt dışından çok fazla misafirimiz geldi.
Bir sonraki sene katılır mısınız? Düşünüyor musunuz?
Kasım ayında burada Turkcham'de olacağız.